Arkadaşlar, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Erdem abinin yanındayız. 106 GTİ ile karşınızdayız. Neler olacak ben de çok merak ediyorum. Güzel bir şeyler olacak. Arkadaşlar, motor ve silindir kapağında değişiklikler yapacak. İçinde neler yapılacağını videonun içinde kendisi anlatacak. Arkadaşlar, hoş geldiniz. Aracımız bitti. Erdem abi yine yaptı yapacağını.
Merhabalar kıymetli dostlar. Bugün Love Garaj Erdem Usta'nın yanındayız. İsmim Furkan. 22 yaşındayım. Bu arkadaşa yaklaşık 1-1,5 senedir sahibiz. Başımızdan bazı talihsiz olaylar yaşandı. Bir sene boyunca aracımızı yatırdık. Farklı ustalarda, farklı yerlerde tedavi denedik. Fakat dediğimiz gibi Erdem Usta'nın yaptığı kadar hiçbir işçiliği başka yerlerde bulamadık. Paramızı boşa harcadık vesaire derken doğru noktayı, doğru tedavi noktasını Erdem Usta'da bulduk. Aracımız gördüğünüz üzere üst kapağımızı söktük, rektifiye yaptırdık. Komple cıvatasına kadar alt takımını yeniledik. Erdem Usta'nın sihirli parmakları sayesinde aracımız hiç yoktan koşturacak duruma getirdik. Beklediğimize değdi. 1-1,5 haftadan beri ustamız aracımızın maktulümüzün üzerinde işçilik sergiliyor. Gördüğünüz üzere mal ortada. Alt takımı olsun, motoru olsun. Ustamız elinden geldiği kadar kendi aracıymış gibi ilgileniyor. Sağ olsun. Dediğimiz gibi noktamız Love Garaj Erdem Usta. Aracımızı yaptırıyoruz. Haricinde de usta olan diyecek hiçbir şeyimiz yok. 10 numara 5 yıldız şekilde aracımızı tedavi ediyor. Sağ olsun. Kıymetli abimi takip etmeyi asla unutmayın. Alt tarafta abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, kıymetli yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın. Herkese bol şans, hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar aracımız bitti. Erdem abi eline sağlık. Bu tarz araçlar için Erdem abiye ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolara devam edeceğiz. Çok güzel bir video oldu. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.